Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün üç kaşık tatlısı yapacağız arkadaşlar. Her şeyden üç kaşık koyacağız arkadaşlar. Şöyle üç yumurtam var arkadaşlar. üç kaşık şekerim var. üç kaşık irmik, üç kaşık sıvı yağ, üç kaşık sütüm var burada. üç kaşık unumuz ve ıslatmak için de iki su bardağı cezveye süt koydum arkadaşlar. iki yüz milim bardağın şekerimiz de var burada. Çok doldurmadım. Şimdi arkadaşlar daha sonra karbonat ve vanilya da ekleyeceğim. Öncelikle şekerle yumurtamı iyice çırpacağım arkadaşlar, köpüresiye kadar. Şöyle üç kaşık tatlısı sütle ıslatacağız arkadaşlar piştikten sonra. İyice yumurtalarımı şekerle birleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi irmiğimi ilave ediyorum. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve üç kaşık sütümü de ilave ettim. Oda sıcaklığında olacak arkadaşlar. Şöyle unumu da ilave ettim. Daha sonra unun üzerine bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozunu ilave ediyorum arkadaşlar. Bu üç kaşık tatlısı şipşak yapabileceğiniz çok güzel bir tatlı arkadaşlar. Şöyle iyice Şurada da borcamımı margarinle yağladım arkadaşlar. İçerisine dökeceğim. Ve fırında yüz seksen derecede yirmi dakika, yirmi beş dakika siz fırın ayarına göre gördüğünüz gibi pütürlerde kalmadı. Bu ölçü tam denk geliyor arkadaşlar. Şu şekilde. Kıvam bu şekilde olacak arkadaşlar. Çok hafif ekmek kadayıfı gibi olan bir tatlı gerçekten. Sünger gibi çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi şurada cezvemin içerisine de arkadaşlar bu yarım bardağı, bir su bardağından bir parmak eksik sütümü de içine ilave ediyorum ve bunu eriteceğim arkadaşlar. Soğuk dökeceğiz. Piştikten sonra bunu erimeye bırakıyorum. Şu şekilde. Daha sonra şöyle bunu da borcamıma şu şekilde döküyorum arkadaşlar. İyice borcamıma döküyorum ve fırında pişireceğim arkadaşlar. Kolay tatlı arkadaşlar gerçekten. Şimdi fırında pişirmeye geçeceğim arkadaşlar. Fırında pişirdikten sonra üzerine süt, şekerli sütü ilave edeceğim. Fırından çıkarttım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle ortalarına kürdanla her tarafına delik açıyorum ki süt her tarafına alsın diye arkadaşlar. Böyle iki üç kişilik, üç dört kişilik aileye bunu hemen şipşak yapabilirsiniz. Bu üç kaşık tatlısı ekmek kadayıfı gibi çok güzel oluyor arkadaşlar. Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel bir tatlı. Böyle her tarafını kürdanla Şu şekilde. Gördüğünüz gibi hamur da olmamış. Kürdanımız gayet de güzel pişmiş. Bu şekilde orta boy büyüğün bir küçüğü borcam arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burada soğuk sütüm var arkadaşlar. Şeker eridi. Siz tatlıyı daha çok seviyorsanız arkadaşlar tam bir su bardağı koyabilirsiniz. Şöyle sütü üzerine ilave edeceğim. Şöyle ılık bir şekilde olacak arkadaşlar. Borcamdan soğuması için arkadaşlar biraz bekleyeceğiz. Şimdi sütümü de yavaş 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 üzerine döküyorum arkadaşlar. Bu üç kaşık tatlısı şöyle biraz ılıdıktan sonra çok sıcak da dökmüyoruz arkadaşlar. Şekeri eridikten sonra şöyle bir saat çekmesini bekleyeceğiz. Daha sonra e, keseceğiz arkadaşlar. Sütünü gördüğünüz gibi çekti arkadaşlar. Kestim ve ortalarına böyle ceviz koyuyorum. Siz Hindistan cevizi de koyabilirsiniz. Şöyle bir tutamda çekilmiş cevizle süsleme yapıyoruz. Üzerlerine harika bir tatlı, ekmek kadayıfı gibi çok güzel oluyor gerçekten arkadaşlar. Denemenizde fayda var. Şöyle kıvamını da şimdi göstereceğim. Bu şekilde harika bir tatlı oldu. Ekmek kadayıfını da andırıyor gerçekten. Şöyle yavaşça alacağım. Kıvamını da kalınlığını da sünger gibi çok güzel bir tatlımız oldu. Şipşak yapabileceğiniz bir tatlı gerçekten. Kestim şöyle. Kıvamına da bakalım. Gördüğünüz gibi bozmayalım diye biraz şöyle kenardan almak istiyorum.
Bakar mısınız arkadaşlar tatlının güzelliğine? Şu şekilde. Sütünü de gayet çekti. Siz de şipşak bu üç kaşık tatlısını yapabilirsiniz. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.